Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer de karşınıza Hyundai i20 ile çıkıyorum. Bu araba Hyundai i20'nin 3. nesli. 2020'den itibaren bu kasa bu şekilde üretilmeye başlandı. Farklı bir tasarımı var. Normal bunun eşdeğerleri, rakipleriyle böyle farklı bir tasarım dili var. Diğerlerinde böyle benzer hatlar yakalayabiliyorsunuz ama bu genelde işte farların tasarımı, duruşu hepsi Hyundai genelde bu konuda iyi. Gayet güzel bir dil kullanıyor. Tabii herkes sevmiyor. Bazen alışmak gerekiyor. Bazen başta yadırganıyor, sonradan hoşuna gidiyor insanların. Özellikle aslında bunun bir önceki kasası herkes tarafından çok beğenilmişti. Burada biraz daha ciddi bir değişiklik yapmış ama bence güzel olmuş bu değişiklik. Karşınızdaki i20 Hyundai'nin en ucuz alınabilecek, yani en boş paket olanı ama otomatik vites. Tabii manuelleri daha uygun. Otomatik vites olarak en uygun alınabilen arabası. Yani Jump donanım paketine sahip. Jump, daha sonra Style, Style Plus, Elite, Elite Plus diye giden bir donanım paketleri serisi var. Bu boş paket. Bu zamanında işte vergi dilimine girmeden ÖTV'de %80'lik matraha geçmesin diye yapılmış, bazı donanımlar kısılmış. Bazı diğer arabaların boş paketlerinde de eksik olan şeyler burada var. Mesela bu arabada içinde de bahsedeceğim ama en şaşırdığım şey en boş paketine itibaren otomatik far var. İncelemeye başlayalım. O arabanın ön tarafı çok alçak. Dolayısıyla önden yaklaştığınızda böyle otoparklara inerken o tarz yerlerde genelde veya biraz yüksek kasislerde altı çok çabuk vuruyor ön taraftan. Ama önden böyle yere basık, arkadan biraz daha kalkık bu şekilde güzel bir duruşu da var. Bunu kabul etmek lazım. Hyundai i20'de bu yanda da önde de her yerde çok keskin hatlara sahip. Gördüğünüz gibi böyle keskin bir şekilde bol bol çizgiler var. Bu yanlarda da devam ediyor. Kapıların üstlerinde, altlarında keskin çizgiler kullanmış. Bu biraz agresif, biraz sportif göstermiş arabayı. Benim beğendiğim bir tarz. Farlarımız halojen tabii ki de. Çünkü boş paket. Ama üst paketlerinde led geliyor. Hatta işte gündüz ışıkları var. Gündüz lambaları var altta yanan. Ama bunlar tabii led değil. Bir üst paket itibariyle led geliyor. Burada o zaman burada da sis farı geliyor onun yerine. Şurada gündüz farlarının yanında difüzörlerimiz var. Bu aktif, arkada çamurluğun orada tekerleğin oradan çıkışları var. Aktif olarak rüzgarı yönlendiriyor tekere doğru. Önde Hyundai logomuz, onun tam arkasında hava almasını sağlayan bir alan var. Sinyal lambalarımız bu iç tarafta. Yandan şöyle baktığımız zaman dikkatimizi çeken ilk şey aslında lastikler epey küçük. 15 inç lastiklerimiz var. Yüzeye bastığı taban alanı da küçük lastikler. 185, 65, 15. Jantlar küçük, yanaklar kalın. Bu biraz konforu arttırıyor ama tabii ki de daha büyük jant, daha tabanı geniş lastik olsa yol tutuşu vesaire daha iyi olur ki bu arabanın da yol tutuşu bayağı iyi. Çok direkt bir araba. Onu sürüşte anlatacağım zaten. Sinyal lambalarımız şurada çamurluk üzerinde yer alıyor.
Ayna üzerinde değil. Bu üst paketlerinde ayna üzerinde gelmeye başlıyor. Değişik böyle biraz farklı, büyük, böyle uzun bir ayna, yan aynaları var. Ama bu görüş açısı olarak çok iyi oluyor tabii içeriden bakınca. Dediğim gibi yan tarafta kapılarda bol bol böyle keskin çizgilerimiz var. Yani şurada bir ilerleyen çamurluktan itibaren gelen bir çizgimiz var. Arka çamurlukta bitiyor. Onun hemen altında şuralarda yok ama şuradan bir başlayan çizgimiz var. Bu stoplarla birleşmiş. Bir de alttan gelen şöyle bir çizgimiz var. Bu arka kapıda bitiyor. Bu arabada şöyle bir güzellik var. Daha önce hani pek alışık olduğum bir şey değil. Ben bayağı beğendim. Burada depo kapağımız. Direkt böyle lambayla, arka stoplarla böyle çok içine gömmüşler gibi olmuş. Çok da güzel olmuş bence. Bu arada araba 20.000 kilometrede, 20.000 küsur kilometrede Hankook lastiklerle geliyor. Fabrika çıkışı lastikler var üzerinde. Bu araba İzmit'te de üretiliyor. Zaten bunda gördüğünüz gibi yerli üretim sertifikası var. Camda yazı yapıştırılmış. Şu arkaya doğru geçelim. Arka stoplarımız yine böyle bayağı bir değişmiş. Şu yanlarında i20 yazılarımız var. Burada reflektör tarzı bir şeyimiz var. Böyle bayağı bu yanlara doğru uzamış stoplarımız. Büyük büyük stoplar kullanılmış. Bence güzel durmuş. Öncekine göre bayağı değiştirilmiş bu durum. Bagaj üzerinde böyle ortası birleşik bir şekilde gidiyor. Bu artık hani günümüz arabalarında görmeye başladığımız bir tasarım dili aslında. Ama tabii burası yanıyor bazılarında birleşik bir şekilde. Ama bunda yanmıyor. Burada sadece reflektör gibi kullanılmış. Yani normalde stoplarımız şurada bitiyor. Arka sis farı sol altta gördüğünüz gibi, geri lambası sağ alttan yanıyor. Burada sadece stoplar ve fren lambaları var. Stoplar, fren ve geri stoplar, fren ve sinyal lambalarımız var. Arka camımız böyle dikdörtgen tasarımlı bir cam tarzında ama bayağı geniş. Görüş açısı bayağı iyi baktığın zaman. Şu yandaki difüzör gibi böyle şeylerimiz var. Bunlar güzel görünüyor. Bu tasarım dili arabanın her yerinde karşınıza çıkıyor. Şunlar hani hafızanıza kalsın. İçinde de karşılaşacaksınız. Altta da yine bu difüzörlerimizden var. Şöyle gelen gördüğünüz gibi. Şöyle sağ tarafına geçtim. C sütununda böyle bir cam kullanılmış burada arkadaşlar. Bu bayağı güzel bir şey. Burada sonuçta çok kalın bir demirle inseydi burada kalın bir C sütunu olurdu, kapalı. Büyük yüzeyli bir demir parçasıyla kapanmış olurdu. Böyle bir daha ferahlık olmuş. Cam kullanmayı tercih etmiş burada. Benim hoşuma gitti. Güzel olmuş. Şu etiket biraz sıkıntı yaratan bir etiket. Kullanırken arabayı sağ tarafa baktığınız aynadan, hani sağ tarafa döndüğünüz zaman aynada bir şey görmüyorsunuz ama gözünüzün ucuyla şurayı görüyorsunuz ve burada sanki bir arabanın burnunu sokmuş, ucu varmış, aynanın kör noktasına denk gelmiş gibi bir hissiyat yaratıyor. Şu etiket biraz rahatsız ediyor insanı. 5 yıl garanti etiketi. Yani sökülmesi <laughs> iyi olur bence. Bir de bagaja bakalım isterseniz şimdi arkadaşlar. Bagajda şöyle açtım. Amortisörle kendi açıldı. Bagajımız şu şekilde, gayet güzel bir bagajımız var. Kullanım alanı düz bir zeminde. Kullanım alanı güzel. Kenarlarında böyle çok oyuntular yok. Aynı zamanda yüksek bir yük koyduğunuzda şu pandirotu şimdi sökmüyorum ama buradan söktüğünüz zaman şurada gördüğünüz gibi yuvalası var. Direkt oraya oturuyor. Yerde tutmuyor. Direkt böyle eşya yüklüyorsunuz. Ön şu alana kadar, cama gelene kadar, ön tavanına gelene kadar yükleyebiliyorsunuz. Şuradan tutamaklarımız var iki taraflı. Şuradan çekiyoruz ve kapatıyoruz. Kapandı.
Şimdi arabanın iç tarafına doğru geçelim. Buralar gördüğünüz gibi sert plastik. Yani bu olması gereken <laughs> bir beklediğimiz tarzda. Bunlar krom değil. Bunlar gayet plastik parçalar. Şunlar plastik olarak kullanılmış. Krom falan değiller. Alaşımlı bir malzeme değiller. Arabada 4 cam tuşlu bir şekilde açılıyor. Tam otomatik değil ama 4 cam elektrikli. Sadece basılı tutmanız gerekiyor. Gayet büyükçe arka ceplerimiz var burada gördüğünüz gibi. Şöyle diz mesafelerimizi ölçelim şimdi. Ön koltuk bana göre ayarlı zaten şu an. Gayet rahat önde oturuyorum ve arkada da gördüğünüz gibi bayağı diz mesafem var aslında. Şöyle 5 parmaktan fazla, böyle 7 parmağa yakın bir diz mesafem var. Ayaklarım da ön koltuğun altına giriyor, bir mesafesi var. Ama bu arabada yan oturma olarak da yani iki kişi arkada rahat oturabiliriz ama 3 kişi sıkışırız. O kadar tabii alan yok. Bulunduğu sınıf gereği B sınıf arabalarda pek olmuyor bu durum. Şöyle tutamaklarımız var, askılıklarımız var. Burada bir tane aydınlatmamız var arka tarafta da, ön tarafta da var aynı şekilde. Koltukların arkasında bir cep yok. Bir de burada kol dayama olmadığı için kol dayama yerine bir de büyük bir kovalık tarzında bir şey var. Göz var. Bu arabada arkada en büyük sıkıntı kışın arkada üşüyorsunuz. Çünkü arkada herhangi bir havalandırma, koltuk altlarına koyulmuş bir havalandırma sistemi yok. Buraya ısıtmanın etkisi pek gelmiyor. Burada kapılardan, bu omzumuzdan, soldan, dışa yakın yerlerinizden soğuk alıyorsunuz ister istemez biraz. Kışın bu tarz bir dezavantajı var bunun. Hadi arkadan öne bakış açım da bu şekilde gördüğünüz gibi. Hadi öne geçelim şimdi. Önlerde de yine buralar sert, bir farkı yok. Aynı şekilde kapı kollarımız bu şekilde. Dört camın yine tuşları burada yer alıyor. Ayna ayarlarımız burada yer alıyor. Cam kilit tuşlarımız burada yer alıyor. Tutamağımızın içine de bir şey koyulabilir bu arada. Altı açık değil. Buraya da böyle bir telefon, işte cüzdan sıkıştırılabilir. Bir şeyler koyulabilir. Yine arkadakine göre biraz daha büyük ön kapı ceplerimiz var. Şöyle iç şu şekilde yükseklik ayarımız var. Sırtı buradan ayarlanıyor. Buradan yükseklik ayarını, derinlik ayarını, buradan sırtlığın ayarını, buradan da ileri geri ayarını yapıyorsunuz bildiğiniz gibi. Şurada far yükseklik ayarı tuşlarımız var. Burada iç aydınlatmanın şiddeti var. ESP'yi kapatabildiğiniz lastik basınç sensörünü sıfırladığınız tuşlar burada yer alıyor. Şöyle içeriye doğru geçeyim burada da. Evet, kapımızı da kapattık. Bu şekilde devam edelim. Biraz daha sessiz bir şekilde güzel. Burada yine dışarıdaki tasarım dili burada devam ediyor. Şu şekilde bütün konsolda ilerleyen gördüğünüz gibi bir çizgiler var. Çizgisel hatlar var. Havalandırma menfezimiz burada. Ortadakiler şu şekilde. Burada kilit tuşumuz, dörtlü flaşör tuşlarımız. Burada airbag uyarı tuşlarımız var. Tabii ki de manuel klimamızın tuşları burada yer alıyor. Burada bir 12 volt 180 wattlık bir çakmak çıkışı var. Bir tane de USB çıkışımız var. Burada bir göz var şu şekilde gördüğünüz gibi. Buraya ruhsatı koyduk. Burada tuş yerleri var. Ya bunlar dolu paketlerde doluyor muhtemelen. Şimdi boş pakette olduğu için bu şekilde. Arabanın içinde tabii anlatmaya devam ederken çalıştıralım bir yandan da. Çünkü sıcak oluyor bu şekilde. Hava soğuk mu?
Yok, sıcak.
Evet. Arabamıza can vermiş bulunuyoruz. Orta taraftan devam edelim. Sonra direksiyona geçeyim başlamışken. Şurada yine otomatik vitesimizin tuşları var. 6 ileri tork konvertörü klasik tip bir şanzımanımız var bu arabada. Mekanik el frenimiz, iki tane bardaklığımız ve burada bahsettiğimiz kovalığımız var. Şurada da bir böyle düşen, amortisör olmayan düşen bir torpidomuz var ama geniş, içi güzel. Kullanışlı anlamda. Herhangi bir kaplaması yok, aydınlatması yok, soğutması yok. Ortada şöyle küçük bir multimedya sistemimiz var. Yani bu boş paket olduğu için <laughs> kullanılmış, mümkün olunca kısılmış belli ki ama yani bu kadar küçük bir ekranda bu kadar küçük bir sistem kurulacaksa bu kadar yer kaplanması bence benim çok hoşuma gitmedi. Bazılarının hoşuna gider belki ama
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
bazılarının belki çok hoşuna gidebilir ama benim hoşuma gitmedi. Yani bu kadar ekranı ayırıp yanlarına küçük tuşlar koysaydık da şurası boş kalsaydı daha iyiydi. Yani karşıdan böyle bakınca kocaman bir ekran varmış gibi geliyor. Ki bu alanı normal büyük ekranda komple şurayı dolduruyorlar zaten. Büyük ekran takılıyor. Koca koca tuşlar var gördüğünüz gibi onun dışında böyle böyle. Radyo tuşları, işte ayar tuşlarımız burada var. Büyük büyük. Yani neredeyse tuşların büyüklüğü ekran kadar zaten. Manuel ses açma kapama tuşumuz burada yer alıyor. Gelelim direksiyona. Direksiyonumuzun tasarımı biraz farklı. Yani pek alışık olduğumuz bir tasarım değil ama yani görüntü olarak baştan bir yadırgıyorsunuz. Kullanırken hoşunuza gitmeye başlıyor. Ben sevdim. Farklı farklı tutuş açılarında rahat ettiriyor sizi. Her şekilde arabayı böyle rahat kullanabiliyorsunuz. Dört kollu bir direksiyon olmuş oluyor bu şekilde. Sağ tarafta boş paket olmasına rağmen hız sabitleyicimiz var. Hız sabitleyici tuşlarımız yer alıyor. Sol tarafta da multimedya sistemimizi kontrol edebildiğimiz, telefonu açıp kapatabildiğimiz bir tuş grubu yer alıyor. Telefonu açıp kapatabildiğimiz derken telefon bağlantısı yapabiliyorsunuz Bluetooth üzerinden tabii bu multimedya sistemine. Önde biraz böyle küçük, minimalist, baştan böyle biraz ufak geldi. Alışık olduğumuzun dışında geldi bana açıkçası ama kullanırken hoşuma gitti. Bu fırçalanmış alüminyum tarzında parlak yüzeyler falan sportif göstermiş aslında arabayı ama biraz daha büyük olsa daha güzel olurdu gibime geliyor. Ortada böyle bir dijital siyah beyaz bilgi ekranımız var. Burada kendi kendine kararmayan, manuel kararan dikiz aynamız yer alıyor. Otomatik farımızın tuşu burada yer alıyor. Dediğim gibi otomatik far boş pakete daha geliyor ama sileceğimiz otomatik değil. Güneşliklerimiz var. Güneşliklerimizde tabii bir aydınlatma yok. Sadece aynalar var. Şu şekilde. O da bir şey. Hani bazı arabalarda aynalar da kısılıyor boş paketlerde ne yazık ki. Altı hoparlörlü bir ses sistemimiz var. Kapı üstünde burada küçük tweeterlarımız var aynaların olduğu sütunda. A sütunların üzerinde. A sütunların gerisinde aynaların bağlantı noktasında. İç detaylarımız böyleydi arkadaşlar. Yani şuraları sert plastik. Ha tabii ki de her yer sert plastik yani. Yumuşak olmasını beklemiyoruz. Şuranın dokusu güzel. Böyle bir pütürlü bir yapısı var hafiften. Fena değil.
Çok hoşdur.
İç detaylarımızdan böyle arkadaşlar. Geri kalanı sürüşte anlatalım. Evet, sürüşe başladık arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arabada yalıtımdan başlayayım. Motor sesi gayet böyle sessiz bir motor var. Motor sesi içeriye gelmiyor. Birçok böyle aşamada gelmiyor. Yani Çok yüksek devirle çıkmadığım sürece motor sesi almıyor. Zaten Hyundai motorları birazcık sessizdir. Yani bu bilinir, sessizliğiyle meşhurdur. Yani benzinli motorlar özellikle. 100 beygir bu araba. 4 silindirli 1.4 litrelik bir motoru var. 134 136 Nm galiba bir torku var. Ya 134 ya 136 Nm torku var. Bu araba tabii 150 kilo civarlarında ve hani hafif olduğu için de bu tork ve bu beygir gayet götürüyor. Yani 1.0 turboluları da var bu arabaların bu arada ama bu ülkemizde 1.4 motor daha çok tutuluyor LPG uyumundan dolayı. 6 ileri şanzımanı da gayet güzel uyumlu çalışıyor. Bunların ilk 2020 yıllarında 4 ileri olarak geliyordu bunlar. Şimdi 6 ileri şekilde gelmiş. Dolayısıyla oranlar falan daha dengeli olmuş. Bayılmaları daha az olmuş. Eskiden 2 vites düşürebiliyor. Şimdi tek vites düşürerek de kurtarıyordu ama 2 vites düşürüyor. Gayet yeterli, güzel böyle bir şey kombin olmuş aslında. Fiyat performans ürünü olmuş bu şekilde. Yol seslerini konuşacak olursak da 60 ile gidiyorum şu an mesela. Biraz bozuk yollardayım. Genelde güzel test yaptığım güzergahtayım. Yol sesi 100 km hızların ve üzerinde almaya başlıyor ama rüzgar sesini biraz erken almaya başlıyor. Yani şu an ben mesela arabada çok hafif de olsa bir rüzgar sesi tınlaması duyuyorum böyle ayna şeylerin, camların, aynaların hizalarından. Bu konuda pek beğenmedim. Motor sesi kadar başarılı olsaydı en azından keşke şu hızlarda, düşük hızlar, şehir içi hızlarında. Belki bunların üst paketlerinde yalıtım biraz daha iyi olabilir. Öyle de bir durum var, öyle bir gerçek var tabii. Performansına geçecek olursak şöyle tabii çok hafif eğimli bir yol burası ama yani çok yüksek bir eğim değil. Bu da bir deneyelim. Normalde 12.9 saniye katalog verisi olması lazım sıfır hızlanması için. Şöyle dip gaz yapacağız. Yaptım. Hiç patiye kalmadan hızlandı. 70, 80, 90, 100. Evet. Süresine bakarız tabii, dediğim gibi hafiften bir eğim vardı. Ya bundan böyle belki bir yarım saniye, belki maksimum bir saniye kadar daha kısa sürede hızlanabilir. Ama performanslı yani tatmin ediyor. Bu araba için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Daha hızlı gitseydi demedim yani. Koltukta gayet güzel bir ivmelenme. Güzel hafiften bir G kuvveti hissettirdi bana. Tabii bu değerleri performans olarak 1.0 turbo muhtemelen daha canlı hissettirecektir tabii ve muhtemelen daha da az yakacaktır. Asıl LPG'li kullanmayacaksanız 1.0 turbo motorunu tercih etmek daha mantıklı oluyor bu arabalarda. Bu biraz LPG uyumundan dolayı da dediğim gibi tercih ediliyor. Yoksa vergisi yüksek alırken. Vergisi falan daha yüksek oluyor. Yol tutuşa geçecek olsak gördüğünüz gibi aslında hızlandım ve güzel virajlara giriyor. Yol tutuşu gerçekten çok güzel arabanın. Şaşırtıyor. Üzerinde böyle harika lastikler yok. Hankook'larla çıkmış bir lastik sonuçta ama şöyle gördüğünüz gibi manevralarda özellikle direksiyonu çok sevdim. Direksiyon çok net, çok direkt, çok hisli. Böyle anlık tepki veriyor ne yaparsanız yapın gördüğünüz gibi şu şekilde.
Şöyle. Hiç bozmuyor araba. Hiç ESP zaten devreye de girmiyor. Tam virajın içinde sert girmişken de gaza bastım. Hani biraz dengesini de bozmaya çalıştım ama direkt oturdu ve aldı kafadan yürüdü yani. Öyle söyleyeyim. Ben yol tutuşunu beğendim arabanın. Yüksek hızlarda da virajlarda güzel tepkiler veriyor. Anlık böyle manevralarda güzel bir şekilde yola yapışıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Ağırlık transferini böyle nereden nereye olduğunu falan, ne durumda olduğunuzu bayağı güzel hissettiriyor her şeyi. Şöyle anlık ara hızlanmasını da görün. Hemen aldık, geçtik, gittik. Çok güzel ya. Vallahi şu an çok keyifliyim. Aslında gerçekten oldukça iyi hissettiriyor ya araba. Yani hiç böyle 100 beygir düşük beygirli bir arabaymış gibi değil ya. Bunu gerçekten içten samimiyetle söylüyorum size. Eğer ki yokuşlu yerlerde yaşıyorsanız sizin için ideal diyebilirim ben bu araba. Çünkü 1.0 motorlarda hani turbo beslemeli olsa da normal düz yola şehir içinde atik görünse de yokuşlu yerlerde onlar tabii bayılıyor. Bu motor hacmi olarak biraz yüksek olduğu için bu muhtemelen sizi üzmeyecektir bu ağırlık dengesiyle. Tabii ben arabada tek kişiyim. Bunu da detaylı olarak söylemem gerekiyor. Yakıt tüketimi konusuna gelirsek, yakıt tüketimi olarak bu arabada şu an 6.8 litre gösteriyor. Bu yaklaşık 20 kilometrelik kullanımın sonucunda ve test videosu çekiyorum. Yani test videosu çekerken istediğiniz araba olduğu yerde rölante çalışıyor, performanslı sürüş yapıyorsunuz, 0-100 deniyorsunuz vesaire. 6.8-6.9 litre yakıt tüketimi vermiş ortalama. Aslında dikkat etmeden kullandığınızda bu değerlerde gezersiniz. Trafikte giderseniz 8-8.5 litrelerde gidersiniz. Uzun yolda dikkatli kullanırsanız muhtemelen 5.5 litrelere, 6 litrelere, 5.5 litreleri zorlarsınız bu arabada çok rahat bir şekilde. Yakıt tüketimi için bunu söyleyebilirim. Konfor olarak da hani kullandığım şu test yollara genelde zaten çok aşırı güzel yollar değil. Yani asfalt ama böyle genelde sarsıntısı çok olan yollar gördüğünüz gibi. Buralarda güzel hissettiriyor. Böyle ufak tefek hani şeylere güzel absorbe ediyor. Normal kesintisiz gidiyorsunuz. Biraz sert yapıda normalde amortisörleri. Ama bu sert yapıda olması normal standart kullanımda rahatsız etmiyor. Ama mesela çok keskin, az önce son girdiğim mesela çok keskinlerde tabii zıplıyorsunuz. Çok keskinler çok konforlu gelmiyor. Çünkü arabada bir salınım yaratmıyor. Direkt böyle o çukura düşüyorsunuz ve çıkıyorsunuz, hissediyorsunuz onu. Bu da tabii yol tutuşunun iyi olmasının sebebi de biraz aslında bu amortisörlerin biraz sert olması. Zaten hafif bir araba. Çok da yumuşak yapıp bu sefer de yolda hakikaten tutunması zor olurdu arabanın yolda. Yani biraz bu dinamiklerde olması gerektiği gibi yapmışlar. Bu videodan da böyleydi arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, aklınıza takılan bir şey olsa veya önerileriniz olursa yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.